PIRALDYNE, setirizin dihidroklorür etkin maddesini içeren bir ilaçtır. Setirizin, alerji semptomlarını hafifletmeye yardımcı olan bir antihistaminiktir. PIRALDYNE ne için kullanılır? PIRALDYNE, aşağıdaki durumların tedavisinde kullanılır. Alerjik rinit, saman nezlesi, burun akıntısı, hapşırık, gözlerde kaşıntı ve sulanma gibi belirtileri hafifletir. Kronik ürtiker, kurdeşen, ciltte kaşıntılı kabarıklıklar ve kızarıklıkların giderilmesine yardımcı olur. Diğer alerjik durumlar, polen, ev tozu, hayvan tüyü gibi alerjenlere bağlı olarak ortaya çıkan diğer alerjik reaksiyonların belirtilerini hafifletir. PIRALDYNE'in yan etkileri. PIRALDYNE'in bazı yan etkileri olabilir. En sık görülen yan etkiler şunlardır. Uyku hali, İlacın en sık görülen yan etkisidir. Özellikle ilk kullanımlarda veya yüksek dozlarda daha belirgin olabilir. Ağız kuruluğu, baş ağrısı, yorgunluk, sersemlik, mide bulantısı. Daha az görülen yan etkiler arasında şunlar yer alabilir. Karın ağrısı, ishal, kusma, döküntü, kaşıntı. Nadir durumlarda daha ciddi yan etkiler de görülebilir. Bunlar arasında alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, dilde şişme, boğazda şişme, kalp çarpıntısı ve nöbetler sayılabilir. Önemli uyarılar. PIRALDYNE'i kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Hamile veya emziren kadınlar, PIRALDYNE'i kullanmadan önce doktorlarına danışmalıdır. PIRALDYNE'nin içeriğindeki maddelere karşı alerjiniz varsa ilacı kullanmayın. PIRALDYNE'i kullanırken alkol almayın. Alkol, ilacın yan etkilerini artırabilir. PIRALDYNE'i araç kullanmadan veya dikkat gerektiren işler yapmadan önce dikkatli olun. İlaç uyku haline neden olabilir. PIRALDYNE'nin dozunu doktorunuzun önerdiği şekilde ayarlayın. Not: Bu bilgiler sadece genel bilgilendirme amaçlıdır ve doktor tavsiyesi yerine geçmez. PIRALDYNE veya herhangi bir ilaç hakkında sorularınız varsa mutlaka doktorunuza danışın.